Günaydın, günaydın, günaydın. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla sizi seviyorum.
Evet, o kadar özlüyorum ki Murat Övüç'ü. O kadar özlüyorum ki programımıza geldiğinden beri özlemim hiç dinmedi. Hanımlar beyler, Türkiye'nin en nadide, en iyi müzisyenleri Manga grubu şimdi burada olacak. Hep beraber acayip heyecanla Mangayı seviyor. Evet, acayip heyecanla, mutlulukla, huzurla alkışlıyoruz. Sonunda programa işte arkadaşlarım diyebileceğim tipler geldi. Çok mutluyum. Uzun süredir özleminizi çekiyordum. Murat Övüç'ü ağırladığımdan beri bir acayiplik var, bir acayiplik var deyip duruyordum. Çocuklar, şimdi nasıl, kimi özlediniz?
Çok özledik.
Beni mi?
Seni çok özledik. Hakikaten özledik.
Ya aman işte eğer biraz daha ekrana çıkmasaydım herhalde YouTuber olacaktım. Erotik YouTube videolarımı yayınlayacaktım. Çünkü normal bir tuberlık bana yakışmayacaktı. Şimdi süper güçlerimiz var diye bir şey yaptınız. Bu nedir baba? Buyurun.
<laughs> Bizim de bir fikrimiz yok. <laughs> Yani bize bulaşmayın demek istedik.
Güzel.
Kısacası.
Güzel. Bir klip yaptınız. Hemen görelim o klibi. Vallahi herhalde yayın hayatımda ilk defa birisinin klibini gösterip sonuna kadar soluksuz seyrederek oturdum.
Ben de orada çok şaşırdım. <laughs>
Maşallah. Hiçbir şey yapmadım. Yani sonradan tabii ki bakıyorum benimle ilgili yazar. İşte yaşlandı da çok yumuşadı da şöyle oldu da böyle oldu lan. Nesine yumuşayım yani? Bu yumuşak bir şey seyretmiyoruz ki. Bayağı sert bir şey seyrediyoruz. Sağlam bir şey seyrediyoruz maşallah. İşin içinde yaşadığımız bütün bu çağın kaosu var. İşin içinde politika var. İşin içinde sizin harikulade müziğiniz var. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Hanımlar, beyler, tabii ki bu çocuklar manga ama özellikle takipçileri onları çok yakından tanıyorlar. Tabii ki Ferman Akgül, Özgür Can Öney, Yağmur Sarıgül ve Cem Bahtiyar'dan oluşan sanki birbirinizi doğurmuşsunuz gibi oldu. <laughs> Bunlardan olan manga. Bunlardan doğdu çünkü manga. Fakat burada Özgür'ün İki oğlu var ve Ferman'ın iki oğlu var. Diğerleri ne yapıyor?
Biz çocuk kullanmıyoruz abi.
Evet. Evet. Tabii ki Yağmur ve Ferman bana radyo programına, Show Radyo'ya da geldikleri için tabii ki onları biliyorum. Biraz çoluk çocuk filan da konuştuk. Orada yaptığımız bir band programdı. Konuştuk ama aranızda bu bir şey yarattı mı? Özür dilerim, böyle aileden girdim ama hepimiz biraz yaş aldık diye böyle oluyor. Aranızda bir ayrılık yarattı mı? Yani siz işte evlere dönüyorsunuz çocukların yanına falan. Onlar ikisi eğlenmeye mi gidiyorlar? Nasıl oluyor bu iş?
Ya o aslına bakarsanız bizim kendi içimizde yaşadığımız bir ayrışma. Ya belli bir noktada sahneye çıkıyorsun ve orada rockstarsın ama belli bir noktada eve dönüyorsun, baba oluyorsun, evin işleri var. Ama ya beraberken hiç öyle bir şeyin sıkıntısını vesaire falan yaşamadık. Hatta
Yok ya, Barış'ı en son ben sırtımda taşıdım işte yani.
aynen yani hiç öyle
Evet.
Son turnede benim oğlum turnedeydi.
bir şeyimiz olmuyor yani.
Yani o.
Ama ikinizin evliliği de, yani çocuk sahibi olan çocukların evlilikleri devam ediyor değil mi?
Kulisteydi vesaire falan. Tabii ki.
Evet.
Diğerlerinin evlilikleri falan yok.
Evliyim ama değilim, öyle diyeyim yani.
Ha, tabii bunu biliyorum.
Yağmur da yeni bekar.
Yağmur'un yeni bekar olduğunu biliyorum ama Yağmur bunun gereklerini yerine getiriyor mu ondan emin değilim. Yani ümidimiz o, evet.
Ümidimiz o.
Ha iyi söyledin.
Abi ya bayrağı taşıyorsun.
<laughs>
Ha?
Bayrağı taşımaya çalışıyorum.
Evet.
Rock'n'roll bayrağı.
Rock'n'roll, tabii rock'n'roll'un ne olduğu da çok belli değil yani, evet.
Ve aynen.
Pekala. Şimdi biraz bütün bu başarılı geçmiş, bu 20 seneyi aştı galiba.
17 sene oldu kurulalı, 18 sene oldu. Yani albüm çıkalı 15 yıl oldu.
15 yıldır da albüm.
İlk albüm çıkalı.
Ha, daha değil, daha 20 sene değil. Daha Rolling
Yok daha değil.
2 senemiz var.
Daha 5 sene var.
Stones'a daha var. Rolling Stones çok fena abi. Öyle bir rekor kırdılar ki herifler. Ben de hem radyo programında hem burada bahsediyorum tabii ki ama hakikaten adamlar 50 seneyi geçerek çok acayip bir şey yaptılar ve yani büyük bir çoğunluğu da yaşıyor tabii ki dinleyenlerimizin, izleyenlerimizin de bildiği gibi. Şöyle bir şey söylemişsin Ferman, sen söylemişsin.
Eyvallah.
2016'da Hürriyet Gazetesi'ne eski rock kalmadı, elektronik R&B içine girdi. Biz 2 sene önce Amerika'ya albüm anlaşması için gittiğinizde burada rock bitti demişler. Çok normal. Bizim her zaman çalışma arkadaşım, değişik grup isimleriyle ama kendisi her zaman var olabilmiş olan
Doğru.
TTBB.
Tuncer Tunceli ve davulda ekranda göstermek istemediğimiz Yusuf Tunceli beraber ve tabii ki yine çok eski dostumuz Murat Basta, klavyeci çocuk işçiden yakalandı büyük ihtimalle.
Yusuf abimizle. Murat abimizle.
O O, <laughs> çocuk işçi çalıştırmaktan. Çocuğun sakallarını da kestirdim ben. Çocuğun sakalları kesilince hiçbir şey kalmadı. Gonzales tabii Küba'dan getirdik. Gonzales'i getirdik ama onu özellikle karanlıkta tutuyoruz çünkü çıplak olarak çalıyor. Ama <laughs> Tuncer kaç senesinde gitti New York'a? Yani yok, onlar 2014'te gitmişler. Neyse şimdi Tuncer hakikaten blues müziğin, rock and roll müziğin memleketteki önemli gitaristlerinden, temsilcilerinden biridir. Ben de Tuncer'e yıllarca şunu anlatmaya başladım. Ya oğlum bu kadar, yani bu kadar elin işini, yani hani şey derler ya, elin şeyiyle şeye girmek neydi onu hatırlamıyorum ama yani
Gerdek galiba.
Herkes anladı bence ama.
her neyse evet. Ondan sonra yani bunu bu kadar yapma. Bak Amerika böyle bir yer değil falan. Bu o kadar ısrar ediyor. Hayır abi falan filan. Tabii adam sanırsın ki Robert Johnson, yani blues müziğin babası ve bütün her şeyin, ondan sonra yapılan her şeyin babası Robert Johnson sanki 2 sene ölmüş de Tuncer de bunun arkasından New York'a gidiyor sanıyorsun. Tuncer New York'a gitti. Bir <laughs> hafta kaldı. Bir hafta sonra döndü bana diyor. Baba, Amerika kesinlikle bitmiş. <laughs> Amerika diye bir yer kalmamış. Ne olmuş yavrum dedim. Ya işte soruyorum, diyorum ki işte Eric Clapton'ı biliyor musunuz falan. Tabii lan Eric Clapton İngiliz ama tabii ki Amerika işte o tamam boş ver. B.B. King'i biliyor musunuz? Ha bilmiyorum ya işte herkes Beyoncé ile göbek atıyor falan filan. Yani bu hakikaten ilginç bir durum. Dünya müziği gittikçe bir aptallığa doğru evrilirken hakikaten bizim gibi ülkelerde, yani bize kim az gelişmiş diyorsa halt etmiş, halt etmiş. Bu ülkenin entelektüelleri de gençliği de hakikaten bütün dünya müzik mirasını da, bütün dünyanın edebiyat mirasını da, bütün dünyanın sanat mirasını da taşıyan insanlar. Avrupa'dan çok daha fazla. Şimdi Avrupa'da mesela sizin gibi bir grup olsa vallahi alırlar, heykellerini dikerler, böyle fotoğraflarını koyarlar, bilmem ne yaparlar filan. Çünkü böyle bir acayip karışım, yani biraz önce klipte izlediğimiz gibi bir acayip bir karışım, dünyanın bize yığdığı şeylere karşı aynı kaotik ama bir yandan da böyle bir rebel bir şekilde böyle bu şekilde cevap vermek hakikaten ben Avrupalı müzisyenlerde ya da boş ver Amerikalı müzisyenlerde hiç görmüyorum. Hakikaten öyle. Ama öyle demişsin. Sen orada yeni mi öğrendin rock burada bitti artık dedikleri zaman yani?
Yani o zaman Dediğin şöyle çok doğru. Onlar da zaten şunu dedi. Hani sizin coğrafyanızda zaten Avrupa'da acayip bir şey. Hele Türkiye'de olup biterken siz burada ne halt yemeye geldiniz gibi bir şey söylediler aslında.
Evet.
Burada çünkü olay bitti.
Kesinlikle öyle.
Hani dönün orada ki ondan sonra da gördük ki 2015'ten 16'dan sonra burada öyle gruplar çıkmaya başladı.
Evet.
Öyle bir kültür artık ne olduysa bağırmaya başladı ki şu anda onlar bizler falan diye ayırmak da yanlış aslında ama bu tarafa doğru doğuya bir tekrar dönüş başladı.
Hı. Tabii.
Ya orada şey de var, biz sürekli bir ayrıştırılmanın içinde bulunuyoruz en başından beri. Yani Doğulular için Batılıyız, Batılılar için Doğuluyuz. Ama en basitinden yani klipteki hikaye aslına bakarsanız şeydi, yani 100 yıl önce savaştığımız insanların geldiği topraklara gittik biz. Oradaki anıtları ziyaret ettik Avustralya'da ve aynı şekilde Çanakkale'deki şehitlikleri de ziyaret ettik. Oradan görüntüler var. 100 yıl önce savaştığımız ve o savaşı bitirdikten sonra 100 yıldır koruduğumuz bir barışı ve savaşmayı bildiği kadar da barışı da korumayı bilen insanlar olduğumuzu söylemek istedik.
Evet.
Bu toprakların bir şekilde olayı bu. Bu şekilde gelişiyor. Hep bir şeyiz ama hep Doğulular için Batılıyız, Batılılar için Doğuluyuz. Ve bir şekilde olduğumuz yerden aslında memnun olmamız, çünkü sürekli buna sentez deniyor, bir şey deniyor. Ya biz aslında ne duyuyorsak onu bir şekilde kendimizi ifade etmek için kullanıyoruz.
Hep şunu çok unuttuk bence, yani 80 milyon insan var burada. Bunun nasıl bir çoğun, büyük bir kitle olduğunu ve nasıl genç bir nüfusun bundan geleceğini aslında bunu ne medya öngörebildi ne o zamanki müzisyenler öngörebildi. Kimse bu gücün nasıl alttan alta fışkırmak üzere olduğunu fark edemedi gibi hissediyorum ben. Çünkü o kadar çok müzisyen aslında vardı ki bu topraklarda. Avrupa'nın en fazla nüfusa sahip ülkesiyiz. Yani hani Amerika'ya baktığın zaman ne oldu? 300 milyon mu oldu? 350 milyon mu oldu?
350.
Bir anda biz 80 milyon ve o kadar çok genç nüfus bir anda demek istediklerini onlarca yıl biriktirdi, biriktirdi, biriktirdi. Şimdi bütün bu internetle birlikte, teknolojiyle birlikte bu gençler artık bağırmaya başladı ve buradan o haykırış bence çok acayip yankılara yol açacak. Yani hem Avrupa'da hem Amerika'da.
Evet. Ya geçen sabah çok acayip bir şey yaşadım. Bunu sizle de paylaşmak istiyorum. İzleyenlerle de paylaşmak istiyorum. Sabah galiba işte 5 civarı filan Galata'da oturuyorum ben. Bir anda, bir anda tepem attı. Yani insanın tepesi atamaz mı? Yani böyle sabaha karşı tepem attı. Ben ne yapıyorum filan. Zaten bu yoğun çalışma temposundan dolayı bir garip şeyler oluyor beynimde de. Bir anda abi giyindim işte, ondan sonra çıplağımdır genelde evde.
Ateşler basıyor beni çünkü. Ondan sonra neyse giyindim. Attım kendimi, Galata'da oturuyorum. Hemen aşağı doğru kendimi zaten yuvarlanarak iniyorsun. Bilenler bilir. Galata'da oturuyorsan Karaköy'e doğru yuvarlanırsın. İnmezsin yani, yuvarlanarak gidiyorsun.
Kıyafetle ama.
Kıyafetli olarak tabii, çıplak değil. <laughs> Aşağı doğru yuvarlandım. Ve zaman zaman durarak Hisar'a kadar bir molalar da verdim. Eski insanları ziyaret ettim filan böyle arada garip bir şey. Saat 5'ten 8'e kadar 3 saat boyunca yürüdüm. Ve bütün bu yürüyüş içerisinde başıma o kadar acayip şeyler geldi ki. Çünkü genelde hepimiz şöyle diyoruz yani işte ha İstanbul'u biliyoruz, tanıyoruz filan. Ama aslında yürümediğin zaman ve adım atmadığın zaman ve hakikaten böyle acayip saatlerde de sokakta dolaşmıyorsan, yani herkesin evden dışarı koştuğu ya da dışarıdan eve doğru koştuğu saatler dışında İstanbul'da yürümüyorsan aslında şunu anladım, hiçbir şey anlamıyorsun demektir. Yani sokaklarda insanları görüyorsun ama o sırada evlerine doğru koşuyorlar. Ya da sabah evlerinden işlerine doğru koşuyorlar falan.
Kimse birbirine bakmıyor.
Yani 5 ile 8 arası o kadar garip bir saat ki, özellikle 5'ten sonra filan. Ve başladım yürümeye. Yürüyorum, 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 yürüyorum. Sonra kendi kendime dedim ki evet yani buraları biliyorsun ama buradan arabayla geçiyorsun. Hiç buradan yürümüyorsun filan. Ve yolda giderken işte bazıları yani bu ya bazen yanımdan şöyle okan Bayülgen değil mi? Hadi lan Okan Bayülgen, hadi lan, böyle hadi lan demiyorlar da onu gerektiği gibi söylüyorlar tabii. Ondan sonra filan. Ve sonra galiba şeye doğru gelmiştim ki Çırağan civarında arkamdan bir çocuk koşmaya başladı. Şortlu, dönüp baktım bana doğru koşuyor, ben de koşmaya başladım. Şortlu bir çocuk, elinde de iki tane naylon torba var. Ve saat galiba 5:30, 6'ya geliyor filan. Ve bir anda önüme geçti ve dedi ki abi, abi senle konuşmam lazım. Sanırsın ki ben Çırağan'da bir ofisim var ve beni ziyarete gelmiş filan gibi. Evet dedim. Sana ihtiyacım var. Seninle konuşmam lazım dedi. Ya birader dedim, benim biraz tepem atık. Ben böyle hızla yürüyorum filan. Abi senle konuş. Ya o kadar garip bir durum ki. Şort, iki naylon torba, çok efendi falan filan. Galiba otobüs durağındaydı biraz önce. Tamam dedim, kusura bakma ben yürümek zorundayım. Ondan sonra yürümeye devam ettim. Arkamdan var. Single çıkardım ama. <laughs> Hadi lan.
Poşetler.
İki torba şort ve <laughs> belki de şunu umut ediyor yani.
CD'ler varmış değil mi orada?
Ha, single çıkardıysan tamam. Yani single çıkarmayan kalmasın. <laughs> Böyle bir durum. Ve çok çok acayip hissettim. Sonra o kadar acayipti ki eve döndüm. Ondan sonra tekrar biraz uyudum. Sonra gece tekrar çıktım, yürümeye başladım. Bu sefer yine başka bir yönde. Bu sefer de evden çıkıp işte Taksim'e doğru gidip ondan sonra Taksim'den işte Şişli Mişli falan filan Harbiye bilmem ne Nişantaşı onun ilerisi falan öyle yürüdüm. Orada da çok acayip bir şey oluyor. Orada da aslında İstanbul'un aslında bizle bir ilgisi olmadığını anlıyorsun. Yani o saatte Beyoğlu'ndan Nişantaşı'na kadar yürüdüğünde belki Nişantaşı'nda biraz daha hani böyle bir hava değişiyor ama ondan öncesi kesinlikle bizle alakası olmayan bir şehir. Bizle hiçbir alakası yok.
İstanbul değil artık orası ya.
Tavsiye ederim. Yani adım basarak yürümek lazım ama arabayla geçerek falan değil. Adım basarak yürümek lazım. Ve tabii ki benimle yürümeniz lazım. Çünkü beni tanıyan adamların tepkileri de hadi ya Okan Bayülgen değil mi? Ya bir de ben bir ağaçmışım falan gibi sanki birazdan üzerime işeyecekmiş gibi falan. Yani Okan Bayülgen değil mi? Okan Bayülgen ne arıyor? Allah Allah burada bak falan filan diye ve orada evet yani çok çok acayipti hakikaten.
Film çekiyorsun sanıyorlardır. Yo, ilk geldi İstanbul'a ilk taşındığımız sene çok yaptık biz onu.
Ha?
Sabahlara kadar dolaşıp.
Evet ama şu anda çok ama o single çıkaran çocuğu çok merak ediyorum. Sonra single'ı iş yapıyor mu? Her şey yolunda mı? Yani insanlar onu dinliyorlar mı filan diyerekten.
Ya bunun çok basit bir cevabı var. Bana ulaş diyebilirsiniz <laughs> şu anda.
Ya ben bana ulaşmasını istemiyorum. <laughs> Yani o kadar acayip bir tip ki yani bana lütfen ulaşmasın. Yani böyle bir acayip, bu kadarını kaldıramayacağım. Çok acayip çünkü. Peki. Ya hakikaten bu yani şunun için anlatıyorum çünkü garip bir dinamizm var. Garip bir dinamizm var. Yani herkes yani sabahın 5.30'unda nasıl single çıkardım diye bağırıyorsun. Yani bu çok acayip bir dinamizm yani. Demek ki buradan bir üretim patlıyor.
Ne kadar deli varsa burada abi. Ne kadar deli varsa hepsi burada abi.
Evet. Çok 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 acayip insanlar var. Peki, şimdi Ferman senin şeyine, yani ben sizi tabii ki gömmeye çalıştığım için <laughs> seni
<laughs> Doğal olarak. <laughs>
İşte bunu çok özledik zaten.
çocuklarınla Instagram görüntülerine bakacağız.
Allah.
Oo süper.
Otobüs nerede?
Octopus.
Güvercin.
You go watching.
Govercin değil lan, Ankaralı. Güvercin.
Then bakın. Go dile.
Peki kaptan? Ah, otobüs?
Dur! İşte bir devrin sonu. Sevişmek istediğim adamın ne hale geldiğini bütün kızlara gösteriyorum. Bu adamla sevişmek için hakikaten böyle kendini yırtan bütün kadınlara şunu göstermek istiyorum. Ki çok hoşlarına gider.
<laughs> Ya.
Ay, bayılıyorlar. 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 Bu seni daha da seksi yapıyor. Allah kahretsin. Yani bu ya bunlar ne zaman seks apellerini kaybedecekler?
Ya hocam var mı sende böyle bir görüntü?
He?
Sende var mı böyle bir görüntü?
Bende çok böyle görüntü var. Ama yayınlamıyorum.
Yok ama ben...
<laughs> Ben her zaman porno yıldızı olarak kalmak istediğim için. <laughs> Ay, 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 mükemmel. Peki bir <laughs>
Tabii tabii. <laughs> Tiyatro.
Numaralara bak. Biraz önce çocukla beraber böyle böyle yapan bu değilmiş gibi. <laughs> Ay ay ay. Numara, hepsi numara. Yemeyin.
Tabii tabii.
Yemeyin. İnanılmaz.
Hocam o ayrışmayı ama en başta söyledim ben yani. Sahne başka bir şey, ev başka bir şey.
Evet, evet.
Yani.
Yersen. Yersen.
<laughs> Ama çok çok iyisiniz. Çok iyisiniz sahnede. Hep öyleydiniz. Hep öyleydiniz. Devam. Devam. Be, ne yapmışsınız oğlum?
Çok acayipti ya.
Bu ne? Neredeydi bu?
Küçük çiftlik.
Çiftlik Park.
Genç bir şenlik.
Evet, genç şenlik.
Çok acayip. Çok yüksek ya.
4-5 sanatçıydık biz orada.
Çok yüksek.
Güzel, keyifli bir konserdi.
Maşallah, maşallah, maşallah. Peki, şimdi bu bir yandan tabii ki bunları Show Radyo'da da konuştuk ama burada yani hiç böyle bir şeye ihtimal vermiyorum ama tabii ki sürekli yeni çocuklar doğuyor ve büyüyorlar ve her şeyi bilmiyorlar diye bunları konuşmak ihtiyacı hissediyorum. Sizin genelde bilinirliğiniz ve tanıtımınız açısından. Çünkü mesela beni tanımayan insanlar da görüyorum ve buna aslında memnuniyet duyuyorum.
Nasıl oldu o iş ya?
Güzel bir şey. Evet.
Memnuniyet duyuyorum. Yani mesela bir çocuk görüyorum. Hakikaten beni tanımıyor herif. Yani oğlancağız beni tanımıyor ve bakıyor böyle bana. Ve mesela bir genç polis bir kere motorla giderken beni durdurdu. Dedi ki dur dedi falan. Dedi ki motorun dedi plakası yok. Dedim ki işte yarın taktıracağım falan filan, böyle kaskım var filan, böyle karşılıklı bir şey. Yani ben polislere, Türk polislere çok saygılıyımdır her zaman için. Yabancı ülkelerdeki polislere çok saygısızımdır. Bunu da anlatıp duruyorum her zaman. Yani tutuklanırım durup dururken bu saygısızlıklarım yüzünden yabancı polislere. Ama ya bütün mesela ben de şeyle eğleniyorum. Ulan diyorum şimdi kaskımı çıkaracağım, bu genç polis beni tanıyacak. Ve her şey yoluna gidecek. Diyecek ki abi beraber fotoğraf çektirelim falan filan ve yarın plaka meseleni hallet filan. Böyle karşılıklı böyle işte böyle bir şey. Hani laflarda böyle bir ukalalıklar oldu karşılıklı filan. Neden sonra kaskımı çıkardım. Ah!
Tanımadım.
Tanımadı baba.
<laughs> Yazdı tabii.
<laughs> Bir polis arkadaşı geldi de oradan yırttık. Tanımadım mı yani? Ne tanıyacağım ulan bunu falan filan dedi de.
Ben orada şarkı söyleyip tanıtabiliyorum kendimi mesela ama senin öyle bir ya orada <laughs>
Oradan. Evet. Sevişmem gerekiyor. Evet. Peki. Şu başka Ferman, başka planları anlat ya.
Aa, yani işte Almanca bir şeyler yapmaya çalışıyoruz aslında. Bizim şöyle bir hayalimiz var. Şimdi Türkiye'de çok güzel işler yapıyoruz. Zamanında Avrupa'da, yurt dışında, dünyanın çeşitli ülkelerine çok güzel festivallerde çaldık. Sonra o dönem birazcık terk ettik. Tekrar Türkiye'deki ekonomik durumlardan dolayı tekrar içe kapandık vesaire. Şimdi yine iyi bir dönem yaşıyoruz. Festivaller çok iyi, harika, her şey güzel gidiyor en azından rock müzik adına. Biz de bizim planımızda işte yeniden Almanya'ya, işte Sırbistan'a, Danimarka'ya, İngiltere'ye gidip oradaki yabancı seyircilerle bizim Türk seyircilerini birlikte konserlere tekrar getirebilmek. Çünkü öyle bir ortam vardı ve biz onu kaybettik son 5 senede, kaçırdık.
Kaçırdık.
Şimdi onun tekrar
Nasıl kaçırdınız? Anlat bana bunu.
gidememeye başladık.
Devamını getiremedik, öyle diyelim.
Devamını getiremedik.
Devamını getiremedik.
O bağ kopmaya başladı ve çünkü
Niye devamını getiremediniz? Çünkü bu ikisi çocuk sahibi oldu.
hayır
Ve haklılar, ve haklılar.
O kadar basit, o kadar basit değil.
yo burada işler o kadar iyi değildi. Festivaller yoktu, bu kadar bar yoktu. Bu kadar rock müziğin serbest dolaşıp çalınabileceği bir durum yoktu. İnternet böyle değildi. Kimlerin ne yaptığını insanlar radyo ve televizyon dışında göremiyordu.
Bir durgunluk dönemi vardı Türkiye'de.
Ama şu anda benim için yani bana sorarsanız bir tehlike var. Tehlike de şu. Hepimiz sabah kalkıp aynı bizi geri zekalı yerine koyan akıllı şeye bakıyoruz. Her sabah uyanır uyanmaz o güya akıllı şey bizi geri zekalı kabul eden o akıllı şeye bakıyoruz.
Evet.
Orada ben de yapıyorum, belki siz de yapıyorsunuzdur.
Ben o yüzden Twitter hesabımı kapattım.
İyi yaptın. Sabah sabah mutlaka deprem olmuş mu, birileri ölmüş mü diye Twitter'a bakıyorum. Sonra kim hangi gerizekalılıklar içinde diye Instagram'a bakıyorum. Sonra <laughs> benim arkadaşlardan kaçı işte stent taktırmış, hemoroid olmuş, prostat olmuş diye ya da kimler ölmüş diye heyecanla ve sevinçle inşallah hepsi ölmüştür, gebermiştir diye Facebook'a bakıyorum. Sonra neden sonra işte şeye giriyorum, Safari'ye giriyorum oradan. Bu sefer medya sitelerine bakıyorum. Sonra da gazetelere bakıyorum falan. Şimdi sabahleyin beni ara ki bulasın. Yani kimse yok, kimse şey yapamaz. Burada bunların hepsine bakıyorum. Şimdi hepimiz bu haltı yiyoruz her sabah.
Tabii.
Ve Dünden bıraktığımız Instagram fotoğrafına, Twitter mesajına, Facebook'taki bilmem neye kimler yorum yapmış.
Ne kadar geri dönüş olmuş.
İşte o okulda bir kız vardı, onunla tekrar çıkabilir miyim acaba filan durumları.
Like'lar ne kadar?
50 tane de karanlık düşünce kafamızda. Bütün bunlarla uğraşırken aslında bütün bu aptallık seni lokalize ediyor.
3 saat geçiyor. Hı.
Seni yerine kakıyor.
Üretimden alıkoyuyor.
Hayal gücünü yok ediyor.
Hı hı. Kesin.
Yok ediyor. 3 kuruş para uğruna o eski okuldan kalan arkadaşla eşini aldatma uğruna, bilmem ne uğruna, bir aptallık uğruna lokalize oluyorsun ve yok oluyorsun aslında. Aslında buna bakmasan belki mesela Sırbistan'da bir konser verme hayali kurabilirsin.
Hı hı.
Almanya'ya gitme hayali kurabilirsin. Diğer ilişkilerle uğraşabilirsin. Bir de burada tabii ki çok fazla canlı müzik mekanı var. Hepsi sizi çağırıyor. Sizden iyi kimi bulacaklar.
Hı hı.
Ve bir anda şunu düşünüyorsun. Ya diyorsun ki benim her gün bir yerde bir konserim var. Ve bu benim başka bir şey yapmamı engelliyor. Aslında büyümüyorsun. Aslında aynı motor yatak sarıyor.
Olduğun yerde sayıyorsun.
Vardır ya öyle bir tabir yani boşa dönüyor.
Tabii tabii. Tabii.
Anlatabildim mi?
Ya
İşte sıfırdan zaten hep onu diyoruz. Yani gerçekten uluslararası bir şey yapmak istiyorsan sıfırdan başlamayı göze almak zorundasın. Burada el üstünde tutulabilirsin. Herkes seni kırmızı halılarla karşılar ama oraya gittiğin zaman bir kere kimse öyle değil ki zaten. Yani oradaki en büyük baba rockçı bile kendi gitarını taşıyor, bilmem nesi kendi işini yapıyor. Bunu göze aldığın zaman orada bir şey yapabiliyorsun. Öbür türlü o adamların hiç kimsenin kaprisine vesairesine tahammülü yok. Yani sen ne kadar burada büyük olursan ol. Olmuyor.
orada da bir şeyler yapabilmek için oranın lisanını, lügatını, ortak kodunu bilmek gerekiyor.
E tabii.
Yani Türkçe ve bizim şarkı sözlerimiz vesaire, yani genel olarak Türkçedeki şarkı sözleri çok derinlikli.
Türkçe zor bir dil o konuda.
Türkçe çok zor bir dil.
Çok derin, çok derin yani. Bizim edebiyatımızı anlayamıyorlar yani çok çok zor.
Evet. Evet, kesin anlamalarına imkan yok zaten.
Mümkün değil.
Yani hep şey örneği vardır böyle eskilerden verilir işte çeşme başında birisini görüp aşık olmak gibi bir ifadeyi mesela şu anda bir İngiliz'e 2019 dünyasında nasıl anlatacaksın? Yani o hissiyatı verebileceğin ortak kodu bulman lazım.
Ya eşim Danimarkalı mesela bir şey okurken çeviriyorum ona bazen. Ne demek istiyor burada diye çeviriyorum. Öyle bir yazmışız ya da yazar. Niye bunu direkt söylemiyorsunuz ki diyor. Çünkü biz direkt söylediğimiz zaman kötü tınlıyor. Yani hani bir şarkıda seni seviyorum.
Küfür gibi algılanıyor.
Ne gibi?
Hayır hani
Küfür gibi algılanıyor.
Küfür gibi.
hayır, küfür gibi değil de bizde seni seviyorum, sana aşığım, sana ölüyorum, bitiyorum dediğin zaman Onu öyle bir çizmen gerekiyor ki aman iyice bir derinlik kat ona, ama yurt dışındaki en acayip rock grubu sadece I love you deyip onun
Manası olmuyor.
Ya hep şey örneğini veririm işte
üstüne 3 akorla bir şarkı yaptığı zaman biz burada off falan diye dinliyoruz işte biz.
U2'nun şarkısı With or Without You.
İşte çevirdiğin zaman burada o başka bir şey.
Yani senle ya da sensiz
Yok ya, şey çok acayip oldu zaten. Yani bütün rock severler Türkiye'de son belki 40 yıldır, belki 50 yıldır rock severlerin büyük bir çoğunluğu İngilizce bilmiyordu. Sonra hasbelkader İngilizce öğrenip de Pink Floyd'un, Genesis'in, King Crimson'ın, Emerson, Lake and Palmer'ın şarkılarını tercüme edince büyük bir hayal kırıklığı
sözlerini
Hayal tabii.
Evet, kesinlikle.
yaşadılar yani.
Çok doğru söyledin. Evet.
Yani hadi ya, bu muymuş yani?
Bu kadar mı demiş?
Evet. Bu muymuş yani ölüp bittiğimiz şey? Peki, gittikçe sohbet derinleşiyor. Artık evde devam ederiz. <laughs> Müthişsiniz, müthişsiniz, müthişsiniz. Size bayılıyoruz. Şimdi
Sağ ol abi.
biz mangadan bize en samimi olabilecekleri, en direkt olabilecekleri hallerini istiyoruz.
diye paylaş.
Ha öyle değil, öyle değil. Ya şarkıları söylerken birazdan şimdi bize şarkılar söyleyecekler. Bu harikulade adamlar ve onları ağırladığım için çok mutluyum. Manga şarkılarıyla sizi baş başa bırakacağım. Alkışlıyoruz.